Efendim paranın rotasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fon dünyasıyla birlikte para piyasası fonlarındaki getiriler %21'in üzerinde bu yılki getiriler. Bir yandan Merkez Bankası'nın önümüzdeki hafta kararı var ama TL refler geriledi. Ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti geriledi. Merkez Bankası'nın 100 milyar liralık repo ihalesini konuşmuştuk. Şimdi hem para piyasası fonlarının hem borçlanma araçları cephesindeki son tabloyu konuşacağız. Çünkü içeride tahvil faizleri de geri çekilmeye devam etti. Yabancının girişine ilişkin rakamları, pozisyona ilişkin rakamlarını bugün menkul kıymet istatistiklerinde alacağız. Allbatross portföye gideceğiz. Berna Seher Özdemir'e soracağız konuya ilişkin son gelişmeleri. Berna Hanım hoş geldiniz. Günaydın, kolay gelsin.
Günaydın, hoş bulduk. Merhabalar.
Şimdi para piyasası fonları, Merkez Bankası'nın kararı, ağırlıklı ortalama fonlama maliyetleri geri çekildi repo ihalesiyle birlikte. Orada neler beklemek lazım? Bu ihalelerin devamı gelir mi? PPF'ler üzerine neler beklemek gerekir? TL varlıklar üzerindeki görünüm diyelim ama önce Merkez Bankası kararına ilişkin değerlendirmenizi soracağım.
Evet, Merkez Bankası'nın gelecek hafta yapacağı toplantının öncesinde bu hafta 100 milyar dolarlık ihalelere başlamış olması, sizin de biraz önce belirttiğiniz gibi fonlama maliyetini de dün referans TL ref faizini de düşürdü. Burada göz önüne almamız gereken tabii ki sadece bir enflasyon verisi söz konusu ve bundan sonraki iyileşmeler için aslında bu belirsizlik ortamında Merkez Bankası'nın son yaptığı açıklamalar verilere göre hareket edeceğine dair. Dolayısıyla Nisan ayında son yaptığı toplantıda belirsizliklerin artması nedeniyle artan faizleri bir anda bir sonraki toplantı olan bu Haziran toplantısında indirme ihtimali aslında düşük görünüyor. Temmuz için bu ihtimalin çok daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Aynen de bu şekilde de bekliyoruz. Ancak fonlama maliyetinin düşüyor olması, bu fonlamaların Merkez Bankası tarafından yapılarak politika faizine yakınsayan bir fonlama maliyetinin piyasalarda oluşması ve sürdürülebilir olması özellikle piyasada bu hafta içinde bantın üst tarafında bir miktar daha bir düşüşe işaret etti ve beklentiler bu şekilde şekillendi. Asimetrik olan bir koridor söz konusu şu anda 44,5 ile 49 aralığında yer alan borç alma ve borç verme faizi arasında yer alan bir politika faizinin oluşması için üst bandın bir 150 baz puan civarında düşmesi muhtemel görünüyor. Dolayısıyla gelecek hafta bu yönde bir gelişme görebiliriz. Yine belirsizliklerin işte bugün gördüğümüz kadarıyla İsrail-İran arasında Tekrar başlayan siyasi gerilimler, jeopolitik risklerin artışı tabii Merkez Bankası'nda bu belirsizlik ortamında ne yapacağını da gelecek hafta tekrar gündeme getiriyor. Şimdi hafta sonu tabii biz böyle bir hafta sonuna geleceğiz ve gelişmeleri takip edeceğiz, izleyeceğiz. Sonuçta bu koridorun Mart ayından itibaren başlayan belirsizlik ve küresel piyasalardaki dalgalanmalarla üst seviyenin 49 seviyesinde belirsizlikler, artan riskler nedeniyle durduğunu biliyoruz. Bunun hızlı bir şekilde geriye çekilmesi de daha sonra koridorun yukarısından fonlama yapan bu belirsizlik ortamında özellikle dolara geçişi engellemeye çalışan Merkez Bankası için belki de çok da acele etmemesi gereken bir döneme işaret edebilir. Dolayısıyla beklemede de kalabilir yine Merkez Bankası.
Şimdi bir de tabii PPF'ler, TL varlıklar, TL mevduatlar konuşuyoruz. İşte likit ürünler, bayram öncesinde oraya yeniden bir ilgi olduğunu bunu konuştuk. Sıkı para politikasının yansıması direkt olarak PPF'ler zaten TLREF'lerin işte etkisini, bu fonlama oranlarının etkisini görecek miyiz? Belki biraz orayı da değerlendirmek gerekiyor. Para girişlerinin yeniden olduğunu görmüştük Berna Hanım. Yani 1 trilyon liranın üzerine çıkan bir büyüklük vardı. Tabii artık rakam orada işte KKM'nin dahi iki katı. Dolayısıyla artık biz PPF'ye konuşmaya, değerlendirmeye başladık. Ne dersiniz oradaki son tabloda TL varlıklar üzerinde?
Evet, her ne kadar faizlerin indirileceği bir döneme giriyor olsak da faizlerin de hızlı bir şekilde inme ihtimali aslında bu belirsizliklerin giderilmesine bağlı diye biraz önce konuştuk. Şimdi şu anda 46'da bulunan politika faizinin aslında Mart ayı seviyeleri 42,5 seviyesindeydi. Buraya gelmek bir miktar daha rahat ve daha kolay olabilir ama enflasyonun gidişatı ve belirsizlik ortamının azalıyor olması, risklerin de bu paralelde yine enflasyonist anlamda da, büyümeler anlamında da risk oluşturmaması Merkez Bankası'nın adımlarını etkileyecek. Bu ortamda faizin bu seviyesini yaklaşık önümüzdeki kısa vadede diyelim 3-4 ay içinde korunacağını düşünürsek, politika faizinden fonlamanın devam etmesi, politika faizinin altında tekrar gelen enflasyon verileriyle tekrar bu fonlamaların ileriki vadede oluşması ve faiz indirimi etkisi bir miktar tabii ki burada getirileri azaltacaktır ama yatırımcı tercihi anlamında para piyasası fonlarının sabit getirili fonların kısa vadede serbest gibi yine para piyasası likit fonların yine revaçta kalacağını söylemek mümkün görünüyor. Belki de bunu hatta önümüzdeki 3 ay için konuştuk ama belki de ilerleyen zamanda bunu 6 ay için bile konuşabileceğimiz bir dönemdeyiz yine.
Şimdi Berna Hanım, bir de tabii son haftalarda Türk tahvilleri üzerindeki görünüm, yani tahvil faizlerindeki geri çekilme. Bugün yabancının istatistiklerini de takip edeceğiz. Çünkü carry'e ilişkin ilgisinin yeniden başladığını, Türk tahvillerine ilgisinin yine devam ettiğini görmüştük. Yani haftalık bazda kısmi çıkışları olsa da şöyle 4-5 haftaya baktığımızda yabancı orada alıma geçmiş gibi gözüküyor. Bir de tahvillere olan talep borçlanma araçları fonlarına da ilgiyi artırabilir mi acaba? Özellikle bono fonlarında, tahvil fonları üzerinde siz neler beklersiniz?
Evet, burada da arttığını görüyoruz. Girişlerin yaşandığını görüyoruz. Para piyasası fonlarda, borçlanma araçları fonlarında, serbest, biraz önce bahsettiğim kısa vadeli serbest fonlarda bu girişlerin devamını sürdüğünü söyleyebiliriz. Ve borçlanma araçları fonunda tabii ki özellikle faiz indirimlerinin fiyatlanıyor olması bir miktar daha getirilerde iyileşmelere de neden oluyor. Hem enflasyon verisi hem Merkez Bankası'nın son Mayıs ayında yaptığı işte enflasyon raporu, finansal gelişmeler raporu arkasından açıklamaları, ardından enflasyonun iyi gelmesi gelen açıklamalar, dün yine Devlet Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamaları hep yıl sonundaki enflasyonun 19-29 öngörülen bantta kalacağına, bunun içinde olacağına dair beklentileri arttırıyor. Burada da bu reel faizin, bir reel faizin oluşuyor olması tabii ki gösterge tahvil için anlamlı ve buraya yatırımcı girişimi de son dönemde destekledi. Bir miktar durulmuş olsa da buradaki ileriki dönemdeki enflasyon verilerinin ve Merkez Bankası faiz indirimleri beklentilerinin artması tekrar girişi tetikleyebilecek bir neden olduğu için yine borçlanma araçları fonlarına da ilgiyi yüksek tutacaktır.
Şimdi bir de tabii para piyasası fonlarını, borçlanma araçları fonlarını konuşuyoruz ama fon dünyası büyümeye devam ediyor. Belki biraz buraya da bakmak gerekiyor. Hem işte enflasyonun beklentilerin altında kalması, faiz patikasına ilişkin beklentileri sizin beklentilerinizi değiştirir. Dolayısıyla buradaki tahvil bono fonlarına giriş daha da hızlanabilir mi? Çünkü beklentilerin oldukça altında. İşte yıllık bazda 36'nın altında gelen rakamlar acaba umut verici oldu mu orada bono fonları üzerinde de?
Şimdi Merkez Bankası'nın bu risk ortamında yüksek tuttuğu faizlerin ve uyguladığı politikanın proaktif başlayan ve sonrasında bütün süreci yakın takip ederek uyguladığı fonlama durumu da dahil olmak üzere tüm politikaların olumlu etkisinin aslında yavaş yavaş görüldüğünü, bugünkü mesela haber öncesinde de aslında Merkez Bankası'nın çok rahatlıkla fonlamayı artırarak ve belirli 46 seviyesinden yaparak aşağıya doğru yönlendirdiğini, politika faizine yaklaştırdığını gördük. Dolayısıyla Bundan sonraki süreç anlamında fonları, borçlanma araçları fonları da dahil ama para piyasası fonları da %10 oranında minimum tabii %10 oranında devlet iç borçlanma senetleri taşıdığı için yine yatırımcı ilgisini çekiyor ve buradaki faiz indirimleri beklentisi de yine özellikle bu tarz fonlara girişi de destekliyor. Bu arada tabii alternatif olarak yatırımcıların çok fazla da dağılamayacağı tek alternatifin özellikle yüksek faizli ortamında bu tarz fonlarda olduğu dönemden de geçiyoruz ve bu döneminde çok aslında hani önümüzde çok kısa vadede bitmeyeceğini de biraz önce konuştuk. Yani 3-6 aylık bir dönemden önümüzdeki 3-6 aylık dönemden bahsediyorsak yine bu fonlarda yatırımcı durmaya devam edecek. Faiz indirimlerinin başlaması, bu faiz indirimlerinin belki ileride borsaya yansımasıyla belki burada hisse ağırlıklı fonlara da geçişi önümüzdeki dönemde kısa vadede gözlemleyebileceğiz.
Berna Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Değerli yorumlarınızı paylaştığınız için size ve Albatros Yatırım'a, portföy ailesine de kolaylıklar dileriz.